Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hikaye Ünitesi videosuyla karşınızdayım. Daha önceki bölümlerimizde 10. sınıf hikaye bölümlerinde 9. sınıf konu tekrarı yapmıştık. Dede Korkut hikayelerini işlemiştik. Halk hikayesini, Cenkname'yi ve Mesnevi işlemiştik arkadaşlar. Bu bölümde, bu videoda ise Tanzimat, Servetifünun ve Milli Edebiyat Dönemi hikayesini konuşacağız. Değerli arkadaşlar, önceki videolar izlemediyseniz, şu bölümleri izlemediyseniz muhakkak konu bütünlüğü açısından oynatma listesinden 10. sınıfa tıklayarak bu bölümleri sırayla izleyebilirsiniz. Bugün bu videomuzda Tanzimat hikayesiyle başlayıp Servetifünun ve Milli Edebiyat Dönemi hikayesini konuşacağız. Birlikte başlayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tanzimat Dönemi Hikayesi. Değerli arkadaşlar, edebiyatımız 3 ana döneme ayrılıyordu. Bunlardan ilki İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, ikincisi İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı, üçüncüsü ise Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'ydı. Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nın ilk basamağı Tanzimat dönemi olacaktı. Bu ilk bilgimi aklımızda kalsın ya da hatırlamış olalım. Tanzimat döneminin hikayesini, özelliklerini bu videoda konuşacağız. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamdaki ilk öyküler Tanzimat döneminde 1870'lerden sonra yazılmıştır. Evet, daha önce defalarca sorulmuştur bu ÖSYM'de, AYT'de ve okul sınavlarında, özellikle 10. ve 11. sınıf hikaye öncesinde muhakkak sorulmuştur. Türk Edebiyatı'nda hikaye türünün ilk örnekleri Tanzimat döneminde verilmiştir. Başlangıçta Fransız hikayecileri örnek alınmıştır. Edebiyatımızdaki önemli bazı eserleri burada konuşalım. İlk öykü denemesi Emin Nihat'ın Müsameratnamesi. İlk öykü örneği Letaifi Rivayat, Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı. Bakın bu bizim edebiyatımızdaki ilk öykümüz arkadaşlar. Kitabında örneğini burada resim olarak sizinle paylaştım. Tabii bu ilk öykü örneğimiz. Dolayısıyla ilk olduğu için acemilikler ve kalitesizlikler vardır muhakkak. O yüzden batılı anlamda ilk öykü örneğimiz tabirinde kullanılan bir eserimiz de var. Batılı anlamdaki ilk öykü Sami Paşazade Sezai'nin yazdığı Küçük Şeyler adlı kitap. Bu üç bilgi, üç yıldızlı eser arkadaşlar bugüne kadar defalarca sorulmuş. Muhakkak bunları ezberleyelim. Tekrar edelim. İlk öykü denemesi Emin Nihat'ın Müsameratname. İlk öykü kitabımız Letaif Rivayat Ahmet Mithat Efendi. Batılı anlamdaki ilk öykü ise Küçük Şeyler Sami Paşazade Sezai.
Evet, önemli bazı eserleri gördükten sonra bu dönemin hikaye özellikleriyle devam edelim. Bu dönem hikayesinde göze çarpan en büyük yenilik konuların günlük yaşamdan, tarihten, sosyal ve ahlaki sorunlarından alınmış olmasıdır. Bunun yanı sıra batılılaşma, zoraki evlilik, kadın erkek eşitsizliği gibi konularda bu dönem hikayecilerin üzerine durduğu konular olmuştur. Değerli arkadaşlar, demek ki hikayede en büyük yenilik özellikle konularda olmuş. Bu konular içerisinde de batılılaşma, zoraki evlilik, kadın erkek eşitsizliği gibi konular işlenmiş. Bu dönemde ortaya konmuş ilk hikaye örneklerimizde geleneksel öykü anlatımımız meddahlığın etkileri görülmektedir. Meddahlığın etkileri arkadaşlar ilk olması nedeniyle hikayelerimizde ve romanlarımızda Tanzimat döneminde görülmekte. Çünkü modern anlamda hikaye ve romandan öncesinde bizde mesnevi var. O bir şiir şeklinde yazılan bir türdü. Bunun dışında meddah hikayeleri vardı. Dolayısıyla hikaye ve romanda bu meddah anlatılarının, meddah geleneğin etkileri devam etmekte. Üçüncü özellik, bu dönem hikayecilerinin büyük çoğunluğu hikayeyi halka ulaşmada bir araç olarak görmesine rağmen eski edebiyat geleneğinin etkisiyle dili ağır ve süslü bir şekilde kullanmışlardır. Şiir oranla sade bir dil vardır. Demek arkadaşlar Tanzimat dönemi edebiyatçıları sanatı bir araç olarak görmüşlerdir. Amaç burada topluma ulaşmak, topluma bir şeyler öğretmek, yani sanatı toplum için kullanmak amaçlamışlar. Ancak tabii ki hiçbir edebiyat bir önceki edebiyattan tamamıyla veya gelenekten tamamıyla kopamaz. Divan edebiyatının o etkili dili, Arapça ve Farsça kelimeleri hikayelerde yine görülmekte. Tabii hikaye ve romanlar sade diyoruz ancak şiiri oranla sade diyoruz. Yoksa konuşma diline oranla eski edebiyatın geleneği devam etmiş, Arapça Farsça kelimeleri içerisinde barındırmış. Ama şiiri oranla sade bir dil kullanılmıştır. İlk dönemde romantizm akımının, ikinci dönemde ise realizm ve naturalizm akımının tesiri eserlere yansımıştır. Arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı temelde iki ana döneme ayrılır. Tanzimat birinci dönem ve Tanzimat ikinci dönemde 1860-1876 birinci dönem, 76-96 ikinci dönem şeklinde. Bu iki dönemde sanat anlayışları, dil anlayışları, sanata ve topluma bakış açıları birbirlerinden farklı. Tabii biz burada genel bir özellik göreceğiz. Dolayısıyla ilk dönemde romantizmin, ikinci dönemde realizmin ve naturalizmin etkisi olduğunu öğrenmiş olduk. Hikayeler gazetelerde bölümler halinde yayımlanarak okuyucuya ulaştırılmıştır. Tabii ki matbaa çok gelişmiş bir durumda değil. Dolayısıyla hikayeler tefrikalar halinde, yani bölüm bölüm, tefrika bölüm demek. Bölüm bölüm günlük olarak gazetelerde yayınlanmış, okuyucuya bu şekilde ulaşmıştır.
Bu dönemde hikayecilik teknik olarak kusurludur. Teknik olarak kusurlu diyelim şöyle. Bunun nedeni tabii ki ilk olması. Her alanda herhangi bir ilk olunca kaliteyi hemen bulamazsınız. Kaliteye hemen ulaşamazsınız. Dolayısıyla bu dönemde de hikaye ve roman ilk olarak görüldüğü için edebiyatımızda tekniksel açıdan kusurlar var. Sanatçıların halka mesaj verme isteği sonucunda hikayelerin içinde yazarın konuşmalarına ve düşüncelerine sık sık yer verilmiştir. Bu romantizmin etkisiyle özellikle yazarın konuşmaları ve düşüncelerine sık yer verilmiştir. Bu resimde gördüğünüz şahıs Ahmet Mithat Efendi, yazı makinesi aynı zamanda öyle adlandırılmış. Hikayelerde, romanlarda olayın akışını keser, kendi düşüncelerini, konuşmalarını ifade eder. Çünkü topluma yön vermeye amaçlamışlardır. Amaç burada topluma yetmektir. Bu yüzden tekniksel açıdan kusurlu olsa da amaç açısından doğru işler yapmıştır diyelim. Olayların geçtiği mekanlar çoğunlukla İstanbul semtleridir. Edebiyatımız Tanzimat'ta ve Servet-i Fünun'da İstanbul dışına çıkmıyor. Bu altın bilgi hafızanızda kalsın. Eserlerde kişiler romantizmin etkisiyle tek yönlü alınmıştır. İyiler tamamen iyi, kötüler tamamen kötüdür. Hatta eserin sonunda iyiler ödüllendirilir, kötüler de cezalandırılır arkadaşlar. Yer ve çevre tasvirleri çoğu zaman eseri süslemek için yapılmıştır. Yani burada demek ki daha çok olayın ön planda olduğu, olay hikayeleri yazılmış, betimleme, tasvirler geri planda olmuş. Peki bu dönemin temsilcileri kimler? Yani hikaye alanında eser vermiş isimler kimler? Hepimizin çok yakından duyduğu Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi ki ilk hikaye örneğini yazmıştı. Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai, Nabizade Nazım ve Ebubekir Hazım Tepayran Tanzimat dönemi hikayesinin önemli temsilcileri arkadaşlar. Buraya kadar Tanzimat döneminde önemli eserleri gördük. Sonra Tanzimat hikayesiyle alakalı 10 maddelik bir özellik gördük ve temsilcilerini gördük. Devam edelim arkadaşlar. Servetifünun dönemi hikayesi ikinci bölümde bunu görüyoruz arkadaşlar. Servetifünun dönemi batılı edebiyatımızın ikinci aşamasıydı. Batı etkisine gelişen Türk edebiyatının ikinci basamağıydı. Bu dönem sanatçıları diğer edebi türlerde olduğu gibi Fransız edebiyatını örnek almışlardır. Tanzimat edebiyatında Fransız edebiyatı örnek alınmıştı arkadaşlar. Çünkü Fransız edebiyatı, yani Fransa o dönemde edebiyatın, şiirin merkezi. Daha önce önemsenmeyen teknik bu dönemde konunun da önüne geçmiş ve sanatçılar hikayenin yapı unsurlarının uyumuna dikkat etmişlerdir. Tanzimat edebiyatında teknik kusurluydu. Artık Servet-i Fünun'da o ilk olan acemiliği atlattık ve artık tekniksel açıdan hikayeler ve romanlar kaliteli aşamaya ulaştı. Bu dönem sanatçıları genel olarak siyasete uzak durmuşlar demiş arkadaşlar bu maddede.
Siyasete uzak durmuşlar, toplumsal konular işlememişler. Bunun nedeni 2. Abdülhamit'in istibdat yönetimi arkadaşlar. Baskıcı yönetim vardı. Özellikle gazetelerin kapatılması, edebiyatçıların gazetelerini yazacağı alanların daralması, baskıcı yönetim sanatçıların içine kapanması, toplumsal konularda yazmamalarına, siyasetten uzak durmalarına neden olmuş. Daha çok bireysel konularda hikayeler yazılmıştır. Peki bu bireysel konularda neler var? Aşk, kadın, evlilik, tabiat, yalnızlık, ümitsizlik, ölüm, intihar, hayal kırıklığı gibi genellikle karamsar konular işlenmiş. Neden karamsar konular işlenmiş arkadaşlar? ÖSYM daha önce bunu sordu. Çünkü Servet-i Fünun'da 2. Abdülhamit'in uyguladığı istibdat, baskıcı bir yönetim var. Bu yüzden sanatçılar içine kapandılar ve bireysel karamsar konular işlediler. Bu dönemde yazılan hikayeler genellikle İstanbul'da geçer ki Milli Edebiyat dönemine kadar öyle olduğunu söylemiştik. Bunda sanatçıların İstanbul'da yaşamaları etkisi de vardır. Sanatçılar bazı hikayelerinde de Anadolu mekan olarak seçmiştir. Çok nadir arkadaşlar Anadolu'nun mekan olarak seçilmesi. Çoğunlukla İstanbul, İstanbul'un kenar semtleri seçilmiş. Genellikle üst tabakadan seçtikleri kahramanlar eserlerinde işlemişlerdir. Kahramanlar hep üst tabakadan olmuş burada arkadaşlar. Çünkü Tanzimat Edebiyatı'nda sanat toplum içindir anlayışı vardı. Servetifünun Edebiyatı'nda ise sanat sanat içindir anlayışı var. Dolayısıyla sanatın kaliteli ve üstün olması için toplumsal konulara değil bireysel konulara değinmişler. Ve burada da üst tabakanın o içinde bulunduğu durum anlatılmış. Hikayelerde hem çevre tasviri hem de kahramanların ruh tahlilleri önemlidir. Bunda etkilendikleri edebi akımın tesiri vardır. Çünkü etkilendiği edebi akım ne arkadaşlar bunlar? Realizm ve naturalizm. Çevre tasviri realizmin, gerçekçiliğin ve naturalizmin bir etkisi. Ruh tahlilleri yine realizmin etkisinde karşımıza çıkacak. Geçelim, genelde Maupassant tarzı hikayeler görülür. Yani olay hikayesi yazılmıştır. Klasik hikayesi, klasik hikayede diyelim, klasik olay hikayesi diyelim. Etkilenen realizm akımından dolayı çevre tasvirlerine, gerçeklik duygusunu uyandırmaya özen gösterilmiştir. Değerli arkadaşlar, zaten realizm neydi? Gerçekçilik demekti. Hikaye ve romanda özellikle çok etkili bir akımdı. Dolayısıyla realizmden etkilenen ve naturalizmden etkilenen Servetifünun Edebiyatı da hikayenin gerçekmiş gibi aktarılmasına, anlatılmasına katkı sağlayacak bu tasvirlere geniş yer vermiştir. Yine realizm akımından dolayı yazarlar eserde kişiliğini gizlerler. Bu yazarlar Tanzimat Edebiyatı hikayenin olayının yarıda kesilmesi vardı. Romanın akışının kesilmesi vardı. Yazar devreye giriyor ve kendi düşüncelerini ve doğru olduğunu düşündüğü düşünceleri açıkça ifade ederek kişiliğini gizlemiyordu.
Sanat sanat içindir anlayışı hakimdir. Dil diğer edebi türlerde olduğu gibi ağırdır. Sanat sanat içinse arkadaşlar zaten dil genellikle bu tip anlayışlarda ağır oluyor. Servetifünun Edebiyatı'nda özellikle bir ağırlaşma var. Tanzimat'ta biraz sadeleşme amacı vardı ama Servetifünun'da sadeleşme amacı yok. Bu yüzden dil daha da ağır. Arapça ve Farsçanın ağırlıklı olduğu süslü, söz diziminde değişikliklere gidilen, uzun ve kesik cümlelerin kullanıldığı bir dil söz konusudur. Sanatçıların çoğu toplulukta aldıktan sonra eserlerini sadeleştirmiştir. Özellikle bunu Halit Ziya Uşaklıgil yapıyor. Yazdığı romanları yıllar geçtikten sonra tekrar yazıyor. Tekrar daha sade dille yazıyor. Ama Servetifünun Edebiyatı için şunu söyleyeceğiz. Dil ağırdır. Arapça ve Farsça kelimelerle örülü bir cümle yapısı vardır. Bu dönem hikayelerinde hem durum hem olay hikayesi örneklerine rastlanır. Yani genel anlamda olay hikayesi yazılmıştır ama çok nadir olarak durum hikayesi de kaleme alınmış. Burada temel olan olay hikayesi. Bu dönem hikayelerinde modern ve batılı bir hayat tarzı görülmektedir. Çünkü Fransız edebiyatı örnek alınıyor, Fransız kültürü de örnek alınıyor, batılı kültürü örnek alınıyor. Bu yüzden genellikle hikayelerin içerisindeki kahramanlar batıya özenen, batılı kişilikler, burjuva sınıfından kişiler diyebiliriz. Halit Ziya Uşaklıgil'in yazdığı Hikaye isimli eseri edebiyatımızda hikaye kuramı üzerine hazırlanmış ilk derli toplu çalışmadır. Yine Halit Ziya Uşaklıgil daha önce yapılmayan bir şey yapıyor. Hikayenin ne olduğuyla alakalı kuramsal bir kitap yazıyor Hikaye isimli eserinde. Bu eserde öykü ve romanın temel kuralları verilmeye çalışılmış. Peki Servetifünun döneminde hikaye alanında önemli isimler kimler? Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın ve Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Buradan da görüyorsunuz Halit Ziya'yı ve Mehmet Rauf'u. Ne yaptık arkadaşlar burada? Servetifünun dönemiyle alakalı hikayenin özelliklerini konuştuk ve son olarak temsilcilerini gördük. Devam edelim. Milli Edebiyat Dönemi hikayesiyle devam ediyoruz arkadaşlar videomuza. Burada özellikle şunu bilmemiz gerekiyor. Milli Edebiyat dönemi hangi yıllar içerisinde gerçekleşiyor? Hangi yılları kapsıyor? Burada bilmemiz gereken Milli Edebiyat dönemi milli mücadele yıllarını kapsayan bir edebiyat. Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nda dördüncü basamağı Tanzimat, Servetifünun Fecr-i Ati ve Milli Edebiyat olarak dördüncü aşamada görüyoruz. Türk hikayesinin dilinin sadeleştiği, şöyle çizelim, vurgulayalım, konuların ve mekanların çeşitlilik kazanıp zenginleştiği, daha olgun ve kusursuz örneklerin verildiği dönem Milli Edebiyat dönemidir. Demek ki arkadaşlar burada önemli 3 madde gördük. Dil sadeleşmiş, Konular ve mekan çeşitlilik kazanmış ve daha olgun ve kusursuz örnekler verilmiş. Hatırlayalım, Tanzimat'ta kusurlu, tekniksel açıdan kusurlu eserler veriliyordu. Çünkü ilkti. Bu Servet-i Fünun'da biraz daha ilerlemişti. Tasvirler, konular, mekanlar daha kaliteli, daha realist çizgiyle kaliteli şekilde verilmişti. Ancak asıl kalitesini Milli Edebiyat döneminde bu olgunluğunu göstermektedir. Yeni Lisan makalesinde ortaya konulan dil anlayışıyla yazılmıştır. Bu çok önemli bir madde arkadaşlar. Çünkü Milli Edebiyat'ın başlaması Yeni Lisan makalesiyle oluyordu ve Yeni Lisan makalesinde artık dilimizin sadeleşmesi gerektiğini, Türkçe kelimelerin kullanılması gerektiğini, dilimize yabancı kelimelerin dilden atılması gerektiğini, konuşma diliyle yazı dilinin arasındaki uçurumun giderilmesi gerektiği vurgulanmıştı. Dolayısıyla Milli Edebiyat dönemi hikayesinde de artık Yeni Lisan makalesinde savunulan dil anlayışıyla yazılmıştır. Hikayelerde özellikle Arapça, Farsça tamlamalarından kaçınılmış, konuşma diliyle yazı dili arasındaki fark azaltılmış ve konuşma dili yazı diline aktarılmıştır. Yani hikayeler genellikle konuşma diliyle yazılmış. Cümleler Türkçe yapısına uygun kısa cümlelerdir. Sanatçılar memleket edebiyatı anlayışıyla hikayelerinin konularını Anadolu'dan ya da milli tarihten seçmişlerdir. Zaten bakın memleket edebiyatı, milli edebiyat olarak da adlandırılan bu edebiyatta Anadolu ve milli tarih var arkadaşlar. Temel ilkesi halka doğru ilkesi zaten. Halka anlatmak, halkın yaşayışını anlatmak ve halk diliyle anlatmak. Dolayısıyla halka doğru ilkesiyle hareket etmişlerdir. Sanatçılar yaşadıkları dönemin sosyal hayatını yansıtmayı amaçlamışlar. Özellikle halkın yaşayışlarına eserlerinde yer vermişlerdir. Sosyal hayat arkadaşlar şu resimde ve şu resimde görüyorsunuz. Hayatımızda Türk tarihinde büyük bir mücadele verdik. Milli mücadele yıllarını kapsıyordu Milli Edebiyat dönemi. Dolayısıyla Anadolu'nun bu içinde bulunduğu yokluk, yoksulluk, şehitlik, Anadolu'nun işgal edilmesi ve kurtuluş için büyük mücadelelerin verilmesi eserlerde ele alınmıştır diyelim. Bu dönem hikayeleri realizm akımının etkisiyle yazılmıştır. Gerçekçilik akımı. Realizm bir sonucu olarak hikayelerde güçlü bir gözlem vardır. Bu gözlem özellikle betimlemelerde ön plana çıkmıştır. Arkadaşlar Servetifünun Edebiyatı ile birlikte başlamıştır realizm ve naturalizm akımı. Burada özellikle realizm akımı çok ön plana çıkıyor. Çünkü o Anadolu'nun içinde bulunduğu durumu gerçekçi havayla eserlere yansıtmak istemişler sanatçılar. Sanatçılar hikayelerinde betimlemelere önem vermiş, gerek mekanı gerekse kahraman iç dünyalarını betimlemelerle okuyuculara tanıtmışlardır.
İstanbul dışına çıkılmış ve Anadolu anlatılmıştır. Değerli arkadaşlar, buraya kadar gördüğünüz Tanzimat, Servetifünun, Fecr-i Ati edebiyatı İstanbul dışına hiç çıkmamıştı. İlk defa İstanbul dışına çıkan bir edebiyat var burada. Milli edebiyat artık konuları itibariyle, mekan itibariyle hikayelerde, romanlarda ve şiirlerde Anadolu ön plana çıkmış. Anadolu mekan olarak seçilmiş. Anadolu'nun içindeki o halk bütün çıplaklığıyla, gerçekliğiyle gözler önüne serilmiştir. Teknik yönden başarılı romanlar ve hikayeler yazılmıştır. Teknik yönden başarılı diyelim. Peki eserlerde genellikle hangi konular işlenmiş arkadaşlar? Kurtuluş Savaşı, Anadolu, aşk ve sosyal konular işlenmiş. Bu dönemle birlikte hikaye ve romanda yurt ve köy sorunlarına yönelim başlandı. Bu ilk defa oluyor arkadaşlar. Daha önceki dönemlerde çok nadir şekilde köy hayatını, işte kasaba hayatını görüyorduk. Ama artık Milli Edebiyat'tan sonra Anadolu köylüsü, köy hayatı, kasaba hayatı da hikaye ve romanlara girmiş. Daha çok olay hikayesi yazılmış. Zaten olay hikayesinin en büyük temsilcisi bu dönemde yaşıyor. Türk Edebiyatı'ndaki en büyük temsilci olay hikayesinin Ömer Seyfettin'di. O bu dönemin en büyük hikaye yazarı. Milli Edebiyat döneminde ne kadar romanın gölgesinde kalan hikaye türü asıl gelişimini bu dönemde gerçekleştirir. Gerçekten bu böyle arkadaşlar. Tanzimat'ta ve Servet-i Fünun'da hikaye sanki hep alt tür olarak görülmüş. Sanki roman daha yüksek bir tür, daha sanatsal bir tür denilmiş. Hikaye küçümsenmiş, yazılmak istenmemiş, dışlanmış. Ama artık Milli Edebiyat dönemiyle birlikte romanın gölgesinde kalan hikaye asıl gelişimini göstermiş ve bir sanat eseri olarak, sanat ürünü olarak önemsenmiş. Hikaye türünün edebiyatımızdaki gelişmesinde Milli Edebiyat yazarlarından Ömer Seyfettin'in büyük payı vardır. Değerli arkadaşlar, Ömer Seyfettin'i burada yıldız içerisine alıyorum ben. Çünkü gerçekten Türk öykücülüğüne damga vuran bir isim Ömer Seyfettin. Çok kısa yaşamına rağmen çok sayıda eserler vermiş. Hikayeyi bütün topluma, bütün insanlara, Türk halkına sevdirmiş. Muhakkak hepimiz de geçmişte bir Ömer Seyfettin hikayesi okumuşuzdur. Olay hikayesinin en büyük temsilcisidir. Türk Edebiyatı'nda başlı başına hikaye türü üzerinde yoğunlaşan ilk yazar Ömer Seyfettin'dir. Bunu ÖSYM şu şekilde sormuş. Hani başlı başına hikaye üzerinde yoğunlaşan dememiş de şöyle demiş. Hikayeciliği meslek haline getiren ilk kişi demiş. Bu tabirde aklınızda kalsın. Hikayeciliği bir meslek haline getiren ve hikayeyle yaşayan kişi Ömer Seyfettin. Hikayelerde yaşanan zaman diliminin yanında tarihimizi anlatan geçmiş zaman olaylarına yer verilmiştir. Özellikle Türk tarihinin o şanlı zaferleri, şanlı isimleri, padişahları, sultanları veya önemli isimleri hikayelerde yer edinmiştir. Çünkü milli edebiyat, milli mücadele yıllarında milli konular işlenmiş ve tarihimizde milli zaferlerle ve büyüklerle dolu bunlar işlenmiş.
Tema ve zihniyet olarak özellikle Türkçülük, yoksulluk, batıl inançlar, cehalet, ilerleme ve çağdaşlaşma, Kurtuluş Savaşı, Anadolu, aşk ve sosyal konular üzerine durulmuştur. Yukarıda da zaten bunları sıralamıştık. Burada daha detaylıca şekilde gördük. Burada özellikle Türkçülük önemli çünkü milli edebiyat, milliyetçi edebiyat diyelim. Gelelim bu dönemdeki önemli temsilciler arkadaşlar. Ömer Seyfettin, yıldız koyuyorum, Refik Halit Karay, yıldız koyuyorum hepsine. Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Aka Gündüz ve Reşat Nuri Güntekin. Evet, isimlere bakarsanız zaten edebiyatımızın en önemli hikaye ve romancıları bunlar. En çok okunan hikaye ve romancıları. Halide Edip Adıvar'ı görüyorsunuz, Ömer Seyfettin, Yakup Kadri, Refik Halit Karay. Bunlar içerisinde hepsi birbirinden çok çok önemli arkadaşlar. İşte Anadolu'yu çok gerçekçi bir şekilde bizzat ele alan Refik Halit Karay, kadın sorunlarını ele alan Kurtuluş Savaşı'nda kadınların dönemini anlatan Halide Edip Adıvar, olay hikayeciliğiyle ön plana çıkan Ömer Seyfettin ve hikayeciliği bir meslek haline getirmiş kişi, tarihi devirleri sırayla işleyen ve tarihimizi, milli kültürümüzü hikayelerine ve romanlarına yansıtan Yakup Kadri. Bakın bu isimler gerçekten çok büyük, çok hikaye alanında önemli isimler. Değerli arkadaşlar, Milli Edebiyat Dönemi hikayesinde gördük. Kaynağımız ders konu, Mon Edebiyat ve 10. sınıf hikaye edebiyat kitaplarıydı. Buraya kadar ne yaptık? Tanzimat Dönemi hikayesini gördük, Servetifünun hikayesini gördük ve Milli Edebiyat hikayesini gördük. Kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz. Vereceğiniz destekler için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin.